Merhaba. Yo yo. Gidiyorum. Yo.
Pepe ağlıyor.
<laughs> Ay, korkuttunuz beni çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Merhaba Şuşu.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada?
Top oynuyorduk Şuşu.
Ha, çok güzel.
Ve işte Pepe top aldı. Şut ve gol. Gol, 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 gol. Hadi beraber golcülük oynayalım Şila, he? Hadi, hadi, hadi.
Hayır, sen oyna Pepe. Ben oynamayacağım. Pepe tek başına top oynuyordu. Ben ip atlıyordum Şuşu.
İp atlamak da çok güzel Şila.
1, 2, 3, 4, 5, dıt dıt, 6, 7, 8, 9, 10, dıt dıt, 1, 2, 3, 4, 5, dıt dıt, 6, 7, 8, 9, 10, dıt dıt. Hadi Pepe ip atlayalım.
<laughs> Ben ip atlamak istemiyorum.
Ben de top oynamak istemiyorum.
E o zaman nasıl beraber oyun oynayacağız Şila?
Bilmiyorum.
Aha. Hı? Pepe çizgide yarışmak için hazır. Hadi Şila arabacılık oynayalım.
Ama benim aklıma daha güzel bir oyun geldi. Öksür Pepe. Öksür. Biraz üşütmüşsün Pepe.
Hı.
Sana bir acı ilaç, bir tatlı ilaç vereceğim. Al bakalım.
Hı. Yo. Hua. Hadi Şila gel.
Canım karatecilik oynamak istemiyor Pepe.
Ama neden Şila? Neden benim istediğim oyunu oynamıyoruz?
Canım karatecilik oynamak istemiyor Pepe.
Ben de doktorculuk oynamak istemiyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Üf Şila ya.
Aa, hadi koşmacılık oynayalım.
He?
Buradan Zuluların oraya kadar koşalım. Ha? Hadi hadi hadi.
Peki ama bisikletle gitmeye ne dersin? Kim daha önce gidecek oynayalım.
Tamam Pepe, tamam. Bisikletle gitmece oynayalım.
He he, yaşasın.
Hazır mısın Pepe?
Evet hazırım.
Pepe, biraz yavaş olun, düşeceksiniz.
Yaşasın.
Ha ha ha! Geçeceğim seni.
Geçemezsin işte. <laughs> İlk ben gideceğim Zulu'nun yanına.
Hayır, ben gideceğim.
Şila, Pepe, size söylüyorum, çok hızlı gidiyorsunuz, düşeceksiniz.
Tamam Şuşu, haklısın. Ben yarıştan vazgeçtim Pepe.
Ben gideceğim Şila. Geliyorum Zulu.
Hay Allah.
Ha? Ha Pepe. Neren acıyor, neren?
Param acıyor Şila. Çok acıyor.
Ben hemen annemi çağırıyorum Pepe.
Anne dizim çok acıyor. Anne dizim çok acıyor. Kolum çok acıyor. Anne.
Pepe, Pepe çok ağlıyor. Pepe, Pepe çok ağlıyor. Çünkü düşünce kolu acıdı. Çünkü düşünce dizi acıdı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı. Pepe, Pepe çok ağlıyor.
Ağlıyor. Pepe, Pepe çok ağlıyor. Çünkü düşünce kolu acıdı. Çünkü düşünce dizi acıdı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı.
Ama çok acıyor. Zulu kolum acıyor. Bir de şuram acıyor. <laughs> Icık. Çok kolum acıyor. Çok dizim acıyor. Çok evde çok çok acıyor. <laughs> Anne.
Pepe, bir tane.
Anne. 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 Çok kolum acıyor. Çok dizim acıyor. Çok evde çok çok acıyor.
Bana tam olarak ne olduğunu anlatır mısın Pepeciğim?
Bisikletle Zulu'nun yanına geliyordum. Kaplumbağaya çarpıp düştüm. <laughs> Anne.
Demek bisikletten düştün, öyle mi?
Evet anne. Kolum çok acıyor anne.
Hemen bir bakalım koluna.
<laughs> Çok kolum acıyor. Çok dizim acıyor. Çok evde çok çok acıyor.
Evet canım. Düşünce kolunu sanırım yere çarpmışsın. Başka bir yerin acıyor mu Pepe?
Bir de şurası. Dizim acıyor. <laughs>
Evet bir tanem. Kolunda dizinde biraz yaralanmış.
Ay.
Yaralanmış mı?
Hı hı.
Yaralanmak ne demek anne?
Yani şöyle anlatabilirim. Çok hızlı düştüğün için kolun ve dizin biraz zarar görmüş bir tane.
Onun için mi acıyor?
Evet, zarar görüp yaralandığı için de acıması, yani biraz canının yanması çok doğal. Hadi eve gidip koluna ve dizine biraz bakım yapalım.
Nasıl bir bakım?
Yaralarını temizleyip gerekirse çabuk iyileşmesi için yara bandı yapıştırabiliriz. Ya da onu sarabiliriz mesela.
Yani doktorculuk oynamak gibi mi?
<laughs> Evet canım, aynen doktorculuk oynamak gibi. Hadi Şila, yaralı Pepe'yi eve götürüp doktor gözüyle bir bakalım yaralarına. <laughs>
Ben yaralı Pepe oldum Zulu.
Pepe, Pepe yaralandı. Pepe, Pepe yaralandı. Düşünce kolu Çok acıdı. Düşünce dizi çok acıdı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı. Pepe, Pepe yaralandı. Pepe, Pepe yaralandı. Düşünce kolu çok acıdı. Düşünce dizi çok acıdı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı.
Uy, çok soğuk.
Bu üzerinde mikroplar varsa onları temizlemek için canım. İşte bitti sayılır.
Yandı, yandı, yandı. Hapsi ne olmuş?
Aa, gel bebe, sen de üfle canım.
Abi ne olmuş ki?
Abin oyun oynarken bisikletten düşmüş canım.
Düşmüş mü?
Evet bebe. Düşünce kolu ve dizi yaralandı.
İşte kolunu sardık. Böylece kolunu daha az hareket ettireceksin. Az hareket ettiğin için de daha çabuk iyileşecek. Ve bu da dizimiz için nazar boncuklu yara bandımız.
He? Yara bandı çok güzelmiş anne. Bakayım. Ah! Arası bebe. Bebe yapma. Yaralandım bebe.
Aferin benim güzel çocuklarıma. <laughs>
Bebe.